Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Hani biliyorsunuz ki bu sürecin başlangıcında Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla birlikte önce silahların imha edilmesiyle birlikte aslında barışa bu toplumun hazır olduğu yansıtılmıştı. Tabii bu barış sürecinin oluşması için bir de demokratik adımların gerekli olduğu ima edilmişti. Net olarak aslında söylenmişti. Bu noktada demokratik adımların atılması hepimizin malumu olduğu üzere yasal ve anayasal düzenlemeler gerektiriyor ve bunun da adresi meclistir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yasal ve anayasal adımların gerçekleşebilmesi için de kurulan komisyon üzerinden önce bu çalışmaların birleştirilip
Tam da bu noktada dün mecliste yapılan toplantıda sizler de dinlendiniz. Yine birçok baro başkanı, Barolar Birliği Başkanı da değerlendirmelerde bulundu. Bu yasal ve hukuki zemin nasıl yaratılmalı sıkça vurgu yapılan nokta itibariyle?
Şimdi şöyle belirtelim. Şimdi şu anki bu süreç ikiye ayırmak gerekir aslında süreci.
Evet.
Meclis komisyonunda yaptığımız açıklamalarda da Van Barosu olarak bunları belirttik. Birincisi öncelikle çatışmasızlık ortamından entegrasyon dediğimiz geçiş noktasında, çatışmasızlık ortamının bitirilmesi noktasında özellikle örgüt mensuplarının ülkeye gelmesi, o anlamda sisteme adapte edilmesi, sistemle uyumlu yasal düzenlemelerin yapılması, ikincisi sürgünde olan yine vatandaşlıktan çıkarılan cezaevlerinde bulunanlara yönelik infaz düzenlemesi, Türkiye'deki TMK infaz eşitsizliği noktasındaki hukuksuzlukların ortadan kaldırılması ve ikinci adım ise yine dediğimiz gibi özellikle Kürt halkının kimliğinin anayasal güvenceye kavuşturulması, dil üzerindeki engellerin kaldırılması gibi yargı bağımsızlığından kayyum hukuksuzluğuna kadar birçok demokratik adım atılması gerekiyor ve bu noktada bu çalışmaların titizlikle yürütülüp meclise sunulması gerektiğini düşünüyoruz biz.
Tam da bu noktada bunun zamana yayılmaması gerektiği yönde de vurgular, çağrılar var. Aslında siz meclis komisyonu kurulmadan önce de meclis başkanı, kimi siyasi partilerle de bir araya gelmiştiniz. Silahlar yakıldı. Yeni bir aşamaya geçilmişken bu sürecin uzatılması nasıl bir tehlike yaratabilir?
Yani şunu belirtelim, <clears throat> elbette ki adres meclis olduğu için bu çalışmanın komisyon üzerinden yürütülmesi daha sağlıklı, etkili ve doğru bir yöntemdir. Ancak dediğiniz gibi zamansal açısından ne kadar uzarsa bu sürecin sekteye uğratması, akamete uğraması bir o kadar riskini de taşıyor, barındırıyor.
Bu nedenle komisyonun bu aşamayı çok uzunca bir zamana yaymaması gerekiyor. En kısa sürede çalışmalarını hızlı bir şekilde tamamlayıp bunu somut bir şekilde meclise sunması gerekiyor. O noktada dediğiniz gibi zamansal anlamda en kısa süreçte bu çalışmaların da tamamlanması gerekiyor.
Hukukçular olarak sıkça vurguladığınız noktalardan biri de yargı bağımsızlığıydı. Buna dair birçok kesimde de aslında eleştiriler vardı. Bir diğer nokta da Türkiye'nin uluslararası hukuka uyumlu hale gelmesi yönünde. Belki bununla bağlantılı olarak İmralı'daki koşullar da biliniyor. Sık sık hukukçular buna da vurgu yapıyorsunuz hukukçular olarak. Bir tecrit uygulaması var her ne kadar sınırlı sayıda görüşmeler olsa da süreç kapsamında. Buradaki koşulları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir diğer çağrı da Önder Apo'nun mecliste komisyon tarafından dinlenmesi çağrısıydı.
Evet. Ya tabii şimdi şunu net bir şekilde belirtmek gerekir. Eğer gerçek bir barış sağlamak istiyorsanız ve bunun bir daha aynı sorunun yaşanmamak üzere kapanmasını istiyorsanız siz o barışı tarafların karşılıklı eşit şartlarda kendini daha rahat, daha iyi ifade edebilecek ve daha iyi çalışmalar ortaya koyabilecek şartlarda olması kaçınılmazdır. Bu noktada Sayın Öcalan'ın bulunduğu şartların buna çok uygun olmadığı bütün toplum tarafından bilinen bir gerçekliktir. Özellikle biliyorsunuz ki umut hakkı gibi bir handikap var şu an hali hazırda. Türkiye'de maalesef evrensel bir hak olan umut hakkının halen dahi düzenlemeye dönmemiş olması bu noktada Sayın Öcalan'ın da sağlıklı çalışma şartlarına kavuşması önünde ciddi bir engel teşkil ediyor. Yine bulunduğu şartlar, görüşmeler ve özellikle komisyon tarafından dinlenmesi. Çünkü bu sürece aslında yön veren aktörlerden biridir kendisi. Bu süreci en doğru, en net aktarımda bulunup yön verecek isimlerden biri olduğu için de komisyon tarafından mutlak suretle dinlenmesi gereken biridir. Bunun dikkate alınması lazım. Tabii ki şimdi burada kısa süre içerisinde hukuksuzlukları anlatmakla bitiremeyiz. Evet, Türkiye'de siyasetçilerin önünde siyaset engeli var. AİHM ve anayasa kararlarının uygulanmama sorunu var. Düşünceyi ifade özgürlüğü üzerinde ciddi handikaplar var. Özellikle hak savunucularına ifadeyi özgürlük noktasında kullanılan haklara yönelik savcılıkların yürüttüğü soruşturma tacizleri var. Yargının bağımsız olamaması ve kararlarının tamamen etki altında veriyor olması gibi handikaplar var. Yine işte Sayın Selahattin Demirtaş'ın durumunu biliyorsunuz. Halen kayyum hukuksuzluğu var ki Van bunun en büyük örneklerinden biri biliyorsunuz. Bekir Kaya döneminden başlayıp halen dahi en son Abdullah Zeydan döneminde gerçekleşen kayyum gaspı ve kayyum yönetiminin ihtiyaca binaen yürüteceği hizmetten ziyade bir hesaplaşmaya döndüğü bir yönetim anlayışı var. Dolayısıyla bu hukuksuzlukların tamamını ortada kaldıracak ciddi adımlar gerekiyor.
Ama öncelikli olarak dediğimiz gibi bu çatışmasızlık sürecinin hukuki zemine kavuşturularak güvence altına alınması gerekiyor. Ve özellikle şunu belirtelim. Şimdi bu çözüm sürecinde insanların düşüncelerini rahatlıkla ifade edebileceği bir çözüm sürecini kapsayan güvence yasa gibi bir ihtiyaç da var hali hazırda. Bu noktada dediğimiz gibi bu çalışmaların çok vakit kaybetmeksizin derhal adımlar atılarak nihayete erdirilmesi lazım. Ki şunu ayırt etmek lazım. Aslında siz buradaki sorunu sanki PKK'nın doğuşuyla birlikte var olan bir sorun olarak görürseniz ciddi bir handikaba düşersiniz. Çünkü bu sorun aslında uzun yıllardır devam eden bir Kürt sorunu meselesiyle sonuç olarak PKK'nın doğumu gibi bir gerçeklik vardır. Dolayısıyla siz soruna gerçekçi, hakikatli bir yaklaşım sergileyerek doğru bir tanımlama ve gerçekçi bir çözüm ortaya koymanız lazım.
Dolayısıyla sadece
Bu anlamda tabii ki dediğimiz gibi.